Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ ve 17 Haziran 2014 günlerden ise arkadaşlar Perşembe. Bugün neler oldu kısaca şöyle bir özetleyelim. Gece analizlerinde zaten sizlerle paylaşmıştık. Ekstradan söyleyebileceğimiz bir şeyler var mı? Şimdi sevgili dostlar, Euro dolar paritesi için baktığımız zaman geri çekilme beklentimiz biliyorsunuz bugün 35-60 civarlarının altında devam ediyordu. Sabah saatlerinde şuradaki Fibo'ya kadar 35-48'e kadar deyip aşağı doğru 35-22, 35-13 desteklerine kadar bir geri çekilmeyle karşılaştık. Arkasından hafif bir yukarı hareket gerçekleşmeye başlarken Amerika'dan gelen haberlerin yine kısmen olumlu olmasından dolayı çok da fazla değil, trend bozucu bir hareket yok. 20 piplik bir yukarı tepkiyle karşılaştık ve arkadaşlar 35-49 civarlarındaki direnç, hatta biz bunu 60 olarak belirtebilirsek daha iyi olacak. 35-60'ın altında geri çekilme beklentimiz devam edecektir. Bazı arkadaşlarımız demişler ki bu geri çekilme beklentiniz nereye kadar sürecek? Yani buradan 1.33'leri mi hedefleyeceğiz, 1.32'leri mi hedefleyeceğiz, ne yapacağız diye sormuşlar. Şimdi sevgili dostlar, buradaki aslında hedef seviyesi, yani daha doğrusu aşağıda hedefler çok fazla değil. Yani bakın önce şurada 34, 90-35 civarlarında bir hedefimiz var. Kısa vade için konuşursak, ama hani orta vadede de şu andan belirtebileceğimiz çok ciddi bir hedef açıkçası ne yazık ki yok arkadaşlar. Yani geri çekilmenin de devamı bir yere kadar ilk başta bunu söyleyelim. Hani bu hareketin şöyle bakın günlük grafiklerle falan bir özetlemeye kalkışırsak hani nerelere kadar bu geri çekilme devam edebilir diye. Bakın şurada yaklaşık olarak 70 civarlarında en son yaptığı dip seviyesi mevcut. Bakın şurada görüyorsunuz dip seviyesini tam olarak işaretleyelim. Neden bu kadar küçük bakıyoruz ki, değil mi? Evet arkadaşlar, bakın tam olarak şuradaki bölge, görüyorsunuz buradaki bölgeyi. Yaklaşık olarak 34.75 civarları sevgili dostlar. Yani hedef olarak kullanabileceğimiz bölge. Hani çok çok kısa vade çalışmıyor olsanız bile 34.76 civarları olacaktır. Bu civarların artık yeniden kırılmasını gördükten sonra, yani bu bölgede bir kırılma yaşadıktan sonra ancak geri çekiminin devamını bekleyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden de hani 50 civarlarından 60 civarlarından yeni bir düşüş başlar ise eğer ki 34.76 civarları da hani Gidebileceğimiz en azından kuvvetli bir destek olarak karşımızda ve aşağı hareketin devamı için mutlaka geçilmesi gereken bir bölge olarak karşımızda. O yüzden de pozisyon açarken de hani çok çok büyük ümitlerle geri çekilme beklentisi içerisinde olmayın. Çünkü burada kuvvetli bir desteğimiz var. Eğer şuradaki 35'lerin altına inersek de hani çok çok fazla bir yolumuz yok şu an için. Mutlaka şurası geçildikten sonra yeni bir plan yapmamız gerekiyor. Buradaki bölge ne zaman geçildi? Hangi saat diliminde geçildi? Geçiş kuvveti nedir? Diğer göstergeler bize güç göstergeleri neyi gösterecek o an için? Bunların hepsini hesabını kitabını yapmak lazım. Ve hani bunun altındaki günlük bir kapanış mı oldu? 4 saatlik mi saatlik mi, onları falan bir bakmak lazım. Belki hani saatlik bir kapanış olup günlük kapanışlar yine buranın üzerinde olacaktır. O yüzden net olarak şu anda bir şey söyleyemeyeceğiz. Bu planı sonradan yaparız Euro dolar için. Şu anki duruma baktığımız zaman da dediğimiz gibi kısa vadede 30, şöyle bakın 35-60 civarlarının altındaki aşağı hareket beklentimiz aynen devam ediyor sevgili dostlar. Şu bölge en kuvvetli direnç noktamız konumunda. Tamamdır, Euro dolar için takip edenler kuvvetli dirençleri, destekleri öğrendiniz. Geldik şimdi sterlin dolara. Arkadaşlar sterlin dolar dün gece yapmış olduğumuz analizde trendin aşağı olduğundan bahsetmiştik sizlere. Bu aşağı trend içerisinde arkadaşlar 67-77 bu aşağı hareketin destekleyecek ve teyit edecek bir bölgeydi hatırlıyorsunuz. Ve hani aşağı hareket bekleyecek olanlar buranın kırılmasını da gördükten sonra 67-77'nin hani biraz daha rahat bir şekilde, daha güvenli bir şekilde geri çekimin devamını bekleyebilir demiştik ama arkadaşlar buradaki destek kırılmadı ve 77'nin üzerinde kalmaya devam ediyoruz ki sabah saatlerinde zaten yine hızlı bir yukarı tepkiyle karşılaştık, yaklaşık 44 pip kadar. Şimdi şu saatten sonra ne olacak derseniz, şu saatten sonra benim açıkçası beklentim şu yönde olacak arkadaşlar. Bakın 68-22 civarlarının üzerine doğru bir hareket üzerinde kalmaya devam ediyoruz hala. Euro dolar paritesi eğer 35-60 seviyesinin üzerine doğru bir tepkiyle karşılaşırsa, yani dolar endeksi tarafında gerçekten bir değer kaybı söz konusu olur ve Euro dolar paritesi de bu durumda eğer ki yukarı yönlü hareketine 35-60'ları kırıp yukarı yönlü hareketine devam ederse, burada da arkadaşlar yeniden artık 68-50'nin üzerine doğru bir tepkiyle karşılaşacağız ve bu durumda yukarı hareketin artık net olarak başlayacağını da söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. O yüzden kritik bir direnç 68-50 civarları, çünkü çok uzun zamandır buraya geçemedik. Bakın 4 saatlik grafiklere baktığımızda tabii kısa vade için konuşuyoruz. Yoksa zaten 69-20'lerden başlayan bir düşüş vardı. Bu düşüşün artık düzeltmesi şu şekilde Düzeltmesi mi değil mi? Artık bunu da artık herhalde bugünkü günlük kapanış belirleyecek arkadaşlar. Hatırlıyorsanız buradaki trend çizgisi de yavaş yavaş artık üzerinde kalmaya çalışıyoruz. Eğer bugünkü kapanış sert bir şekilde 68, 13, 15 civarlarının altında olamaz ise yukarı doğru hareket potansiyelimiz yine hızlanacaktır diyebiliriz. Nereye kadar da 68.50 sonrasında artık herhalde yeni hedefler 68.73, 68.80 civarları olacaktır. Burası bir aralık olarak. Sonrasında ise yine gözünüzü 69'a doğru boynunu yukarı çevirebilir. Tamam mı? Durum bundan ibaret. Açıkçası bugünkü kapanışlar gerçekten önemli. Kısa vadeli bu yukarı tepkiler gerçekten de bize orta vadeli bir yukarı hareketin habercisi mi olacak? Yoksa orta vadeli sadece bir düzeltme olup, yani şuradan başlayan aşağı hareketin düzeltmesi olup ki bakın 61.8 seviyesinden geri dönüş yapma potansiyeli var sevgili dostlar. Eğer günlük kapanış, bunu buradan değil de şuradan gösterelim, daha sağlıklı olacak. Evet, tamam, şu şekilde gösterebiliriz. Sterlin dolar için bakın şu şekilde arkadaşlar. Gerçi buradan da değil, ben bunu sanırım buradan %50'si arkadaşlar, şuranın %50'si bakın burası %50 düzeltme seviyesi, yaklaşık olarak 68-45 civarlarındaki %50 düzeltme seviyesidir şu ana düşüşün. Bunu bir önceki tepeden aldığımız şey, evet, bir sonraki tepeden aldığımız zaman da arkadaşlar karşımıza çıkan senaryo buradaki bölgenin 61.8 olduğu. Yani gerçekten de sterlin dolar için tamam mı devam mı noktasındayız ve çok güzel bir dirençteyiz. Bu direncin üzeri yukarı hareketi yaklaşık bir 887 pip civarlarında, yani 88 pip civarlarında getirerek yeniden az önce söylemiş olduğumuz 69, 69.20 civarlarına kadar taşıyabilir. Çok fazla uzatmayacağım, hemen altına geçeceğim. Çünkü biliyorsunuz bugün için beklentimiz yine yukarı yöndeydi altında. Hangi seviyenin arasında? 1256, 54, 1258, 31 civarlarının üzerinde yukarı hareket beklentimiz vardı. Gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde forexpark.net üzerinden saat arkadaşlar 01.09 analiziydi bu. Yukarı hareket beklentimizin 58.30, 56.20 aralığını destek olarak kullanarak üzerinde 64.03, 68.66, 72.10 ve orta vadeli 1277'ye doğru tepkiler beklemek mantıklı olabilir demiştik. Hepsi tuttu arkadaşlar. Daha doğrusu 77'ye gelmedik ama yaklaştık. Buranın üzerindeki beklentimiz neredeyse şu an itibariyle 146 pip civarlarında, yani 14,5 dolarlık bir kar bıraktı. Devamı gelecek mi? Gelirse 1.30 pip daha yolumuz olabilir. 77'nin üzeri ne doğru bir tepki gelirse Artık kısa vadeli yukarı trend, orta vadeli bir yukarı trende doğru yola çıkmış demektir. Ama 1277 kırılamaz ise arkadaşlar 1268 ve 1264'e kadar yeni bir geri çekilme başlıyor olabilir. Bu da orta vadeli aşağı trendin hala kendini gösterdiği anlamını da çıkartır. O yüzden sözün özü 1277'ye çok dikkat edin. Altın için sürekli uyarıyorduk değil mi? Hafta başından beri arkadaşlar sizi uyarıyoruz. Diyoruz ki hafta başından beri altın haylaz çocuk gibi hareket ediyor. Şu anki durum haylaz bir çocuğun yaşadıklarına benzetebiliriz. Sürekli ailesinin ısrarıyla yerinde oturan ancak içinde sürekli bir koşturma ve zıplama içgüdüsü ile yanıp tutuşan bir çocuk elbette kısa süre içerisinde bu enerjisini bir yerde kullanmak için fırsat yaratacaktır kendine diye de bir benzetme yapmıştık. İşte haylaz çocuğu görüyorsunuz arkadaşlar. İlk tepkisi burada oldu. İkinci tepkisini de bugün gerçekleştirdi. Bu hareket artık nereye kadar? Dediğimiz gibi 77 vay kerata diyebiliriz şu anda altına. Durum bundan ibaret. Altın için 1258-56 arası hala kuvvetli bir destek ama düzeltme gelir mi bilemiyorum. Hani 77'den bir düzeltme gelirse tekrar buraya kadar gelir mi? Daha doğrusu bunu söylemek istedim. Bunu bilemiyoruz şu an için. O yüzden dikkat edin 1277 seviyesine. Riski birazcık azaltabilirsiniz. Yani gece analizlerini okuyup da bugün şu bölgenin üzerinde yukarı hareket beklentisi içerisindeyseniz, analize güvenerek hareket ettiyseniz arkadaşlar güzel bir kar sağladınız. O yüzden de bu karı çok da fazla yabana atmayın. Şu bölgelerin 77 civarlarına doğru bir hareketten sonra tekrar bir geri çekilme olursa 1261'lere kadar hareketin devamını getirebilirsiniz. Tamam mı sevgili dostlar? Haydi bakalım, altını da şimdi bitirdik. Riski birazcık azaltalım ve en fazla 77'ye kadar bir tepki. 77 kırılırsa artık herhalde yeni hedefler kullanmaya başlayacağız bundan sonrası için. Dolar TL'ye bakacağız şimdi. Dolar TL için ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Hemen şöyle saatlik grafiklerimizi alalım dolar TL'yi. Evet. 2.1052 civarlarındayız şu an itibariyle. Yukarı doğru bir hareket potansiyeli geçtiğimiz gün vardı biliyorsunuz. Özellikle yani Türkiye'de olan gelişmelerle ilgili olarak baktığımız zaman, daha doğrusu Türkiye'de değil de <laughs> Türkiye'yi ilgilendiren gelişmelere baktığımız zaman hızlı, çok sert bir yukarı tepki vardı. Bugün biraz daha bu 2.1250'lere kadar devam etti. Arkasından bir düşüş var 2.1005 seviyesine kadar. Şimdi 2.1005 Pardon, 2.1000 diyebiliriz, yani 0.995 civarlarına kadar. Arkadaşlar buradaki ana desteğimiz yaklaşık olarak 2.09-0.950 arasındaki bölgedir. Şurada şu civarlardır. 0.950 bakın neresi? 0.950. İşte bakın şuradaki bölge. Şuradan şuraya kadar şu aralık görmüş olduğunuz gibi bakın tepesi ve dip seviyesi kuvvetli bir destektir. Bu desteğin üzerinde yukarı hareket potansiyelimiz daha fazla olacaktır. Ama kesinlikle grafiklere göre hareket etmiyor artık şu anda dolar TL. Yani desteği neresidir, direnci neresidir çok çok da fazla umursamayın. Size çok fazla yardımcı olmayacaktır. Tamamıyla gelecek olan açıklamalar ve somut adımlar ne zaman atılacak, bu kaos ne zaman çözülecek, mutlaka bunları takip etmeniz gerekiyor. Yoksa arkadaşlar takipte olmazsanız gelen bir haberin, daha doğrusu haberleri takip edip gündemi takip edip de arkadaşlar neyin ne olduğunu, kim ne açıklama yaptı ya da nasıl bir gelişmeyle karşılaşıldı bunu bilemezseniz gerçekten dolar TL'de işlem yapmanızın şu an için bir anlamı yok. Bence grafikleri, kepenkleri kapatın ve başka paritelerde fırsatlar kollamaya çalışın. Tamamdır. Haydi bakalım. Şimdilik özet kısımlar bu kadar arkadaşlar. Yine canlı yayını sonlandıracağız şimdi. Daha doğrusu canlı yayın özetlerini sonlandıracağız. Kaydı sonlandıracağız ve diğer pariteleri de şu özetlerden sonra, yani şimdi sizlerle paylaşmaya başlayacağım.